2 saattir zile basıyorum. Niye açmıyorsun lan anormal karı?
Anam! Orangutana bak. Aynı Kubat. Hık demiş burnundan düşmüş.
La başçavuşun eşeği mi öksürüyor burada Nihale?
Allah'ım Allah'ım. Çift yaratılmışlar sanki. <laughs>
Ulan şimdi de bana görünmez adam muamelesi mi yapıyorsun? Gerizekalı! Nihale!
Ay, ödüm koparttın ruh hastası.
Ya Nihale senin sesin var ya hala düzelmemiş ha. Hiçbir gelişme yok, duymuyorum.
Ay öyle sinsi sinsi gelinir mi ya? Timsah zannettim. Ay ya bak. Bir de sırıtıyor pişmiş kelle gibi.
Nihale ben senin dırdırından galiba sonsuza kadar kurtuldum. Çok şükür.
Ne gülüyorsun be? Sakinleştirici mi yuttun?
Konuş konuş, vız gelir tırıs gider bundan sonra.
Ay Allah'ım Allah'ım. Sen de mi sağır oldun talihsiz deve? Ne oldu? Çölde abi mayısına mı rastladın? Allah'ın sopası yok değil mi? Öküz. Oh canıma değsin.
Deli misin nesin ya?
Gerizekalı.
Kız Allah belanı.
Allah senin belanı versin. Ah, orangutan.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.